Yukarıda bir mağazada satılan bir ürünün fiyatı verilmiştir. Bu ürünleri e, küçükten büyüğe doğru aşağıdakilerden hangisine doğru sıralandığını bize soruyor. Şimdi baktığımız zaman bunların hepsinde ne var arkadaşlar? otuz dokuz tam var. Tam kısımları aynı. otuz dokuz, otuz dokuz ve otuz dokuz. O zaman biz ondalıklı kısma bakacağız. En büyük hangisi? doksan dokuz. O zaman pantolon en büyük olacak. A şıkkını ve D şıkkını eledik. Sonra ne var burada? doksan beş var. Yani ayakkabı sonra gelecek. O zaman C'yi de eledik. En küçük de kazaktır. Cevap o zaman B seçeneğidir. Yukarıdaki karşılaştırmalardan kaç tanesi doğru yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar son basamaklarını yani ondalıklı kısımlardaki sayıları aynı adette yapalım. Burada iki adet var. Burada da iki adet olması için burada sıfır koyalım. Sıfırın bir etkisi yok zaten. Şimdi ikisinde de tam kısım aynı. beş, beş. O zaman hangisi daha büyüktür? beş virgül otuz daha büyüktür arkadaşlar. Bu yanlıştır o zaman. Geldik buraya. dört sıfır üç, burada da dört üç vermiş. Şimdi burası nedir? otuz. sıfır üç mü büyük, otuz mu büyük? otuz daha büyük. Yani bu ifade doğru. Buraya geldiğimiz zaman burada on var. Buradaki on mu büyüktür, on beş mi büyük? on beş daha büyük olduğu için bu da yanlıştır. Geldik buraya, burası otuzdur, burası yirmi beştir. otuz daha büyüktür yirmi beşten arkadaşlar. O zaman bu da doğrudur. İki tanesi yanlıştır. Cevap Bursa'dır. Yukarıda verilen her bir ifadenin doğru olması için boşluklara küçüktür, büyüktür sembolleri hangi sırayla yerleştirilmeli? Şimdi basamak değerlerini yani ondalıklı kısımda burada iki, burada üç sayı var. Hepsini üç sayı olacak şekilde yaparsak burası üç yüz elli, o da ikisi de üç yüz elli virgülden sonra. O zaman bunlar birbirine eşit. Burası otuz beş, burası kırk oldu. O zaman şu şekilde bunu gösterdik. Burası sıfır ekledik. üç yüz elli nedir? Daha büyüktür. Bu şekilde göstermiş olduk. Buna geldiğimiz zaman buraya bir sıfır eklediğimiz zaman üç yüz elli var, sıfır otuz beş var. üç yüz elli daha büyüktür. Şimdi ilk olarak eşittir olacak. A, B şıkkını eledik. Sonra küçüktür. Sonra ise büyüktür, büyüktür. Cevap Denizli'dir diye söyleriz. Diyor ki rakamlar vermiş. ikiden büyük en küçük ondalıklı sayıyı bizden istiyor. O zaman iki virgül olmuş olacak arkadaşlar. Diğerlerini sırayla yazarız. sıfır, bir, üç olmuş olur. Baktığımız zaman iki neydi arkadaşlar? D'ydi. Virgül sıfır neydi? B'ydi. Sonrasında birimiz A ve C olarak yazmış olduk. Yani cevap C seçeneğidir.
Ali, Şahin ve Efe girdikleri sınavdan şu notları almışlardır diyor. Biri yetmiş sekiz virgül dokuz. Hepsinin son basamağını arkadaşlar e, ondalıklı kısmını üç basamaklı hale çevirelim. Bu e, yetmiş sekiz virgül sekiz yüz elli, Efe ise yetmiş sekiz virgül dokuz yüz. Büyükten küçüğe doğru sıralanışını bizden istiyor. En fazla hangisidir arkadaşlar? dokuz yüz birdir. Yani Efe. B ve C şıkkını eledik. Sonra ne vardır? dokuz yüz vardır arkadaşlar Ali. Sonra da en küçük Şahin'dir. Cevap Adana'dır. Yukarıda karşılaştırmanın doğru olabilmesi için e, kare yerine hangi rakam e, gelmesi gereken rakamların toplamını bizden istiyor. Burası iki. Burada baktığımız zaman arkadaşlar dokuz var. E, burada da altı var. Şimdi büyük olması için ne olabilir? sıfır olur, bir olur, iki olur. yediden küçük tüm rakamlar olur arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı. yedi olursa yetmiş dokuz olur. iki yüz yetmiş dokuz. Burası iki yüz yetmiş altı olduğu için büyük olmaz. O zaman bunu sildik. Bunların toplamı da kaçtır arkadaşlar? yirmi birdir. Cevap Denizli'dir. Ondalık gösterimlerinin sıralanışı hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar e, burada yapmamız gereken işlem virgülden sonraki sayıları aynı yapmak. Bir kere burada seksen sekiz tam var. seksen sekiz tam olduğu için bu en büyüktür. C şıkkını eledik. Diğerlerin virgülden sonra bunun yanına bir sıfır, bunun yanına da sıfır yazdık. Şimdi sekiz yüz seksen var, sekiz yüz sekiz var, sıfır seksen var. En büyük hangisidir? sekiz yüz seksendir, yani sekiz virgül seksen sekiz. O zaman e, A şıkkını da eledik. Sonra nedir? sekiz yüz sekizdir arkadaşlar. Burada sekiz virgül sıfır sekizi vermiş. Bu en küçük olması lazım. O zaman bunu da eledik. Burası sekiz yüz sekiz, burada sıfır sekizdir. Cevap o zaman Denizli'dir arkadaşlar. Yukarıda okunuşu verilen ondalık gösterimin sayı doğrusundaki gösterimi hangisine doğru olarak verilmiştir? Ne diyor arkadaşlar? üç tam yüzde sekiz yani sıfır virgül sekiz olmuş olacak. O zaman şıklara baktığımız zaman arkadaşlar e, burada buradaki boşluk kaç arkadaşlar? üç virgül üçten üç virgül bire kadar gitmiş. Yani sıfır virgül bir. Bunu da kaça bölmüşler? ona bölmüşler. Demek ki bunun hepsi sıfır virgül sıfır birdir. O zaman sıfır virgül sıfır bir, sıfır bir, sıfır bir gidiyor. Kaçıncıya gelmiş? sekize gelmiş. O zaman burası nedir? sıfır virgül sıfır sekizdir ondalık olarak. üç tamı var. sıfır virgül sıfır sekiz. O zaman aradığımız cevap budur arkadaşlar. Cevap B seçeneği.
Yukarıda sayı doğrusunda karıncanın bulunduğu sayı hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada üç virgül altı virgül üçten altı virgül dörde kadar gidiyor. O zaman burası altı virgül otuz bir, altı virgül otuz iki, altı virgül otuz üç, altı virgül otuz dört olur. Burası otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Burası da altı virgül kırktır. Yani altı virgül dörttür. O zaman e, karıncanın bulunduğu nedir? altı virgül otuz dört cevap B seçeneğidir. Çünkü altı virgül üçten altı virgül dörde ne kadar uzunluk var? sıfır virgül bir. Bunu da kaça bölmüş arkadaşlar? on parçaya bölmüş. Yani hepsinin uzunluğu sıfır nokta sıfır birdir. Zaten altı virgül üçümüz var. Buraya kadar da bir, iki, üç, dört tane geldiği için sıfır virgül sıfır dört deriz ve buna altı virgül üçü ekleriz ya da bu şekilde deriz ya da ilk yaptığım gibi sayarak da aynı sonuca ulaşırız. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda bir yemek yeme yarışmasına katılan dört yarışmacıdan üçünün yarışı bitirme süreleri verilmiştir. Ümit bu yarışmada üçüncü olmuştur. Ümit'in yarışmayı bitirme süresi kaç dakika olabilir? Şimdi arkadaşlar en az olanlara bakacak olursak burada dört virgül seksen altı birinci, dört virgül dokuz o zaman ikincidir. O zaman bu e, nedir arkadaşlar? dört virgül dokuzdan büyük. Buna A diyelim arkadaşlar. beş virgül sıfır ikiden küçük. Şimdi bu dört virgül dokuz da dört virgül doksan olarak yapalım. Çünkü ikisinin de son basamağı aynı olsun. Burası A, burası beş virgül sıfır iki. Şimdi dört nokta seksen desek dört doksandan küçüktür, bu olmaz. dört doksan bir desek direkt bu arada olmuş oluyor arkadaşlar. O zaman cevabımız budur. beş virgül bir demek beş virgül on demek bundan büyük olmuş olur arkadaşlar. beş virgül yirmi de daha büyük olduğu için olmaz. O zaman cevabımız B'dir diye de tekrardan söyledim.